Herkese selam arkadaşlar. Bugün Honor 90 telefon modelinin 512 GB'lık versiyonunun kutu açılımı ve incelemesini yapacağız. Evet arkadaşlar, gelin hadi bakalım kutumuzu açalım. Geldi kutu. Şuraya ben bir blur yapıştırmam lazım. Oraya bir blur atarız. Şimdi bantlamışlar efsane Kasım indiriminden. Babam bir tane patlatmış telefon. Bunun bir incelemesini, kutu açılımını yapalım şimdi. Bu ne lan? Lastik gibi geldi. Evet, ben niye kutu açamıyorum? Açma sıkıntısı var. Acaba niye açamıyorum? Yanlardaki mantı sökmedik ki oğlum. Evet, kutuyu açalım. Evet. Kutular bu şekilde. Burada hepsi buradan çıktı şu şekilde. Bir tane kutu ekrana sığmıyor. Kadraja sığmadı kutu. Böyle tutayım. Böyle geldi arkadaşlar. Bir tane hepsi buradan kutusu var. Kendi kutusu. Bu özel. Bunda ne var? Bunu da başka bir video çekeceğim. <laughs> Acaba ne olduğunu tahmin edin bakalım, yorumlarda yazın. Bunun içinde sizce ne vardır diye. Şimdi telefon burada. Şu şekilde. Şöyle korumalı gelmiş. Bunu atalım artık. Şöyle aldık. Telefon burada. Burada hepsi burada diyor. Şöyle bant atmışlar bir tane. Bu bandı kaldırayım buradan. Evet. Şu şekilde geldi. Elimizde. Honor 90 Gempa.com.tr. Şöyle sıfır kapalı kutu ambalajında. Şu şekilde göstereyim. Şurada e-mailleri var galiba. Şöyle altını şu şekilde gösterebiliyorduk galiba. Hah. Şu şekilde göstereyim. Emerald Green, yeşil tercih etmiş bizim baba. Honor 90 512 GB, RAM 12 GB. Evet arkadaşlar. En güzel özelliği bunun 19 GB RAM olması. Bu galiba çoğu yerde yazmıyor. Ben de kendim gördüm. 12 artı 7, 7'si de yazılım destekli diye biliyorum. Onu ben de tam çözemedim. Sonra telefon açınca göreceğiz. Honor 90 diyor. Şu şekilde. TÜV sertifikası vesaire. Soy Ink. Şu şekilde kutu zaten. Klasik kutu. Şu ambalajı şimdi açalım.
Telefon açmayalı çok şey oldu ha. Hiç böyle bak pahalı, bu kadar pahalı ürün galiba test etmedik. Bu kanaldaki en pahalı ürün. Bunu mecbur şöyle yırtacağız. Nereden yırtsak, nereden etsek. Ben de biliyorsunuz kutu manyaklığı olduğu için hiçbir kutuyu çizmeden açmaya <laughs> çalışıyorum. O da benim şeyim de, bu kutuyu nasıl açacağız be oğlum? Aha. Değiştim kutuyu çizmemek için. Şimdi gittik bir de önden kutuyu çizdik galiba. Öyle çizmemişiz. İyiyiz lan, iyiyiz. Yine iyiyiz. Bakalım. Sesi gelecek bilmiyorum. Mikrofona doğru duyurmaya çalışıyorum ama gelmiş olabilir. Evet, kutu bu şekilde geldi. Honor 90 diyor. Evet. Bunu alalım. Evet, şöyle kaldıralım kapağı. Hop. Boom. Ve telefon çıktı arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Telefon burada. Honor 90. Kameraları şu şekilde. Telefon gerçekten hafif duruyor. Yani harbiden hafif duruyor. Telefonu şöyle bir kenara alalım. Bunun üstüne koyayım şöyle. Önde de koruma var zaten. Allah. Burayı da blurlayacağız. Burada da e-maillerinin olduğu kağıt var. Unutma bu montajı yaparken. Bu içi. Burada evet arkadaşlar, kutu içerisinde sim kart çıkarma iğnesi. Ondan sonra içinde bakın ne var. Bak bu krallığı hala yapan markalar kaldı mı? Bu krallığı hala yapan markalar kaldı mı? Honor'un bu kullanım kılavuzu. Bu da garanti belgesi. Şu. Ve içinden kendine özel kılıfı çıkıyor arkadaşlar. Adamlar kılıfını gönderiyor. Hala bunu yapan kaldı mı bilmiyorum. Bakın şu şekilde Honor. Netlemeyecek ama şurada yazıyor Honor diye, kendi orijinal kılıfı. Evet, bu kılıfı da şöyle kenara alalım. Garanti belgesi vesaire çıktı. Bu çıktı. Arkadaşlar içinde bazı hala markalarda adaptör bile çıkmıyor. Bakın şu yeşil galiba, içi yeşil. Honor 66 Watt Super Charge diyor. Şöyle netletebilirsek. Hı. Şu şekilde Honor 66 Watt Super Charge. Şöyle arkası da.
Evet, bu şekilde arkası da gördüğünüz gibi. Adaptörümüz de bu 66 watt. Ve tabii ki burası USB Type-C değil yalnız. USB Type-A'dan Type-C'ye kablosu çıkıyor bir tane içinden. O da şurada. Bu şekilde. Evet, telefonumuz burada. Telefonumuz burada. Arkada etiketler falan filan var. Ben o etiketleri göstermeden açmam lazım. Şimdi size bir şey daha söyleyeceğim. Bir saniye bekleyin, geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi sesi duyurmak adına nasıl sesi duyurabilirim bilmiyorum ama şu telefonun etiketini bir çıkaralım. Geliyor mu sesi bilmiyorum ama. Nasıl açacağız lan? Açmayı da bilmiyoruz oğlum. <laughs> Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Emerald Green. Evet, telefon ekranı geldi. Şu şekilde göstereyim. Tabii ki de ışıktan göremeyeceğiniz için nasıl göstersem bilemedim. Şöyle. Her şey yansıtıyor ekranı. Evet arkadaşlar, en önemli şeylerden birini biliyor musunuz? Adamlar ekrana, telefonun ekranına koruyucu takıyorlar. Koruyucu şu an var üstünde. Ekran koruması var. Ekran korumasıyla birlikte geliyor. Nasıl göstereceğimi bilemiyorum ama kamera vesaire de yani. Aha bakın, belli oluyor mu? Köşesi falan bak, anlayabilirsiniz oradan. Kameranın etrafına bakın. Öyle ekran korumalı geliyor. Telefon gayet hafif bence. Gayet güzel, başarılı. Gelin bir açalım. Şöyle ben tekrar bir rengini size göstereyim şu an. Şöyle hafiften renk değiştiriyor gibi de oluyor. Benim ışıkta yansıyor da renk değiştiriyor gibi oluyor. Yeşil. Telefonu açalım. Basılı tuttum. Titredi. Bayağı biraz uzun basılı tuttum. Açılıyor şu anda.
Şu şekilde bekliyorum. Aşağıda nokta nokta ibareler çıktı. Evet, ekran geldi. Magic OS. Bu kendi işletim sistemi olabilir. Evet, başlama ekranı geldi telefonun. English diyor. Biz buradan inelim. Ekran arkadaşlar 120 Hz. Bakın teknik bilgilerini de şuradan söyleyeyim. Biraz 120 Hz. Türkçe yok. Türkçe yok. Nasıl başlatacağız? Size bir açayım da dedim. Çok kurcalamak istemiyorum. Telefon benim olmadığı için Türkçe burada varmış ya oğlum. Hoş geldiniz. Acil durum olursa okuma yardımı diyor burada aşağıda. Başlayın. Bölge, ülke Türkiye. Sonraki kullanım şartları. Yukarıdaki şartları dikkatlice okudum ve kabul ediyorum. Sonraki. Sim kart takın. Sim kart yok. eSIM ekle diyor. Atla diyorsunuz. Arkadaşlar, kutu açılışı şimdilik böyle. Ben bir bunun incelemesini tekrar Bambi iyice açsın. Ben o zaman telefonu alıp incelemesini çekeceğim. Hadi benim için bir büyük ihtimalle 3-4 saat, sizin için bir saniyelik bir hamle. Hadi şimdi incelemesine, bir ekranın arayüzüne vesaire oraya geçmek için konuşamadım birader, ben ne diyorum ya. Ben ne diyorum ya, elim ağzım dolandı yemin ederim. Arkadaşlar bu telefonun iç arayüzünü <laughs> görmek için hadi geçelim. Evet arkadaşlar, telefonu açtık. Parmak izi bayağı oldu ama yapacak bir şey yok, o kadar olacak. Direkt yazılım güncellemesi attı. Yazılımını güncelliyor kendi. Ekranı 120 Hz şu şekilde. Gerçi benim şu an kamera 30 Hz, 30 FPS çektiği için gözükmüyor ama çok akıcı. Şuna ayarlara giriyoruz. Telefon hakkında. Bakın özelliklere. Honor 90. Snapdragon 7 Gen 1 kullanıyor arkadaşlar. Bu gayet fiyat performans bir işlemci. Her türlü işinizi görür. Fiyat performans işlemcisi Android 13 ile geliyor. Bakın Qualcomm Snapdragon 7 Gen 1 Accelerated Edition. Evet arkadaşlar, RAM'i tam tamına 19 GB, 12 tanesi gerçek, 7 tanesi yazılım destekli RAM var. Bir netlese biraz daha. Evet, çözünürlüğü 2664'e 1200. Evet arkadaşlar, tam tamına 512 GB. 512 GB ne demek var ya. O çok güzel bir özellik. Gerçekten bu fiyat bandında çok güzel bir cihaz. Özellikleri bu şekilde. 120 Hz zaten özelliği var. Ben daha tam bütün özelliklerini ekrana koyarım şu anda. Şuraya vesaire. Sol tarafa koyarım.
Bence gayet mükemmel fiyat performans telefonu. Mükemmel ötesi bile diyebilirim. Yani gayet başarılı bir telefon. Sim kartı vesaire taktık, yazılım güncellemesi atıyor. Bu arada çok merak edenler varsa bunda Google yüklü geliyor. Huawei'deki gibi değil. Google Play Store vesaire her şey üstünde, Google'la ilgili, YouTube vesaire. YouTube müzik bile yüklü geliyor, baksanıza. Araçlar. Bu şekilde. Telefonla ilgili sorularınız olursa yorumlarda yazmayı unutmayın. Hadi gelin şimdi videonun kapanışına geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada gelin şu kılıfa da bir takalım şu telefonu. Bu şekilde. Bu şekilde taktım. Kılıfı da bu şekilde. Şöyle taktım. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Telefonumuzun kutu açılışını gördünüz. Belki telefonla ilgili detaylı inceleme videosu da çekerim sizlere. Daha iyi, daha aydınlatıcı bir arayüz bilgisi olur. Telefonumuzun kutusu bu şekilde, Honor 90. Telefonun kutusunu açtık. Ufak detaylı incelemesini yaptık. Ufak bir özelliklerinden bahsettim. Bence en benim çok dikkatimi çeken ve beni cezbeden özelliği 512 GB olması arkadaşlar. Yani 512 GB olması çok iyi bir şey. Her şeyi rahat rahat depolarsanız bitmez yani <laughs> hafızası. Şey de çok iyi mesela 12 GB RAM var ve artı 7 yazılım destekli 19 GB RAM var. Gayet bence iyi. İşte işlemcisi orta segment gibi, orta üst arası bir şey yani. Snapdragon 8 Gen 1, 8 Gen 2'ler var şimdi. Onlar çok daha iyi ama onun bir alt kademesi olarak işte işlemcisi de bence gayet iyi. Bu fiyat bandında bence 10 numara bir şekilde kullanmışlar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Telefonla ilgili yorumlarınızı bekliyorum, aşağı yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.